Diyebilir miyiz? Evet. Hatta şöyle diyelim, yapılan iş. Şimdi neydi özne? Ne kim? Ben işlemiştik. Tekrardan yazalım. Gerçek özne.
Y K S öğrencisi olarak bu kuruma geldim. Burada bize Y K S, K P S S, zeka falan küçük çocuklar için bazı bölümler var. Bence çok faaliyetli oluyor. Öncelikle Mehmet Kuş'a çok teşekkür ediyoruz bize böyle imkanlar sunduğu için. İlk defa böyle bir merkeze geliyorum. Önceden şey dershaneye gittim ama dershaneye gitmemle burası bence burası daha iyi. Hocaları özellikle çok iyi. Dershane hocalarından daha iyi ders anlatıyorlar bana göre. Bu kurumun açılması bana göre bu öğrencilere çok iyi bir imkan sağladığını düşünüyorum.
Adım Müslüm, soyadım Demirel. yirmi iki yaşındayım. Şanlıurfa doğumluyum. Yani gelişim açısından bana faydası olacağını düşündüm. Yani şu anda üniversite okuyorum ama istediğim bölüm gelmediği için tekrar hazırlanma mecburiyetinde kaldım. Maddi imkansızlıklardan dolayı da gençlik merkezine gelmek zorunda kaldım. Gençlerimize büyük bir ekonomik destek olduğunu düşünüyorum. Bu yönden yani gençlerin ders olarak, eğitim olarak, sportif aktivite olarak falan faydalı olacağını düşünüyorum. Yani arkadaş sıcakkanlı ders olarak gayet güzel bir ortam var. Mehmet Kuş Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Yani gençlerin önünü açmak amacıyla yaptığı bu kuruluşu en iyi şekilde değerlendirerek geleceğe yatırım yapacağız inşallah.
Adım Gurbet, soyadım Takak, yirmi bir yaşındayım. Tıbbi görüntüleme mezunuyum. Öncelikle burada daha önce hani kütüphane için daha uzak yerlere gidiyorduk, Bahçelievler'e gidiyorduk, Haliliye'ye gidiyorduk. Hani geçen yıl da aynı şekilde sınava hazırlanıyordum. Bu yıl benim için çok iyi oldu, evime çok yakın. Aslında Eyyübiye'deki tüm gençler için çok iyi, çok faydalı oldu. Hani ders açısından, etüt açısından. Evde mesela çok fazla ders çalışma ortamımız olmuyor, fırsatımız olmuyor. Burada bayağı fırsatlarımız var. Hani ders çalışabiliyoruz. Ayrıca e, ders görüyoruz. Hani maddi durumu olmayan insanlar için de çok iyi oldu. Ya geçen yıl el veriyordu, gittim, olmadı. Bu yıl da gidemezdim yani. O yüzden burası benim için çok iyi bir fırsat oldu. O şekilde hem e, yakınlık açısından. Teşekkür ediyoruz bizi düşündüğü için, e, bizi unutmadığı için.
Adım Kerem, soyadım Plus, on dokuz yaşındayım. Yani çay olarak ya da kütüphane olarak çok güzel. Bilgisayarlarımız var.
Yani böyle dersler de veriliyor yukarıda. Burası olmasaydı zaten e, geçen sene ben dershaneye gidiyordum. Dershaneden pek memnun değildim. Burada kendi e, çabamla yani verimli bir şekilde çalışıyorum. Evde çalışamadığım için buraya geliyorum. Çoğu aileler e, maddi konuda kısıtlı bir şekilde çocuklarını dershaneye gönderemiyor. Kütüphaneyi seçiyorlar. Kütüphane onlara daha iyi verimli geliyor, daha güzel geliyor. Çok teşekkürlerimi sunuyorum. Yani burayı yaptığı için, bu hizmeti bize verdiği için çok teşekkür ederim ona.
E, ismim Sümeyye, soyadım Edik. Y K S öğrencisiyim, Y K S'ye hazırlık. E, yani çok güzel, yani nasıl diyeyim, e, derslere katılma, etüt falan, gayet güzel arkadaşlık ilişkileri falan iyi. Yani güzel arkadaşlıklar ediniyoruz. E, merkezi yaptığınız için teşekkür ederim. Gayet güzel dersler gidiyor, ilerliyor. Yani güzel ortam.